Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik, kolay, lezzetli bir tarifim var arkadaşlar. Öncelikle karıştırma kabıma bir kase yoğurdu alıyorum. Üzerine bir tane yumurta ilave ediyorum. Bir güzel karıştırıyorum. üç yemek kaşığı şeker, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, karıştıralım. Üzerine yavaş yavaş un ilave ediyorum. Ve bir paket kabartma tozumuz var. İlave edelim. Karıştıralım. Çok güzel bir şekilde karıştıralım arkadaşlar. Kıvamını kaşıkla daha iyi anlayacağız. Un istiyor. Bakın bu kıvamda olmalı. Akışkan bir hamur değil. Şöyle parça parça dökülen bir hamur. Hatta çok azıcık daha bir un ilavesi yaptım. Bir tane elma rendeliyoruz. Elmamızı rendeledik. Şimdi güzelce karıştıralım. Hamurumuzu hazırladık. Hamurumuz şöyle parça parça düşen bir hamur olmalı arkadaşlar. Evet. Tavamıza iki su bardağı kadar sıvı yağ alalım, kızdıralım. Kızgın yağ içerisine şöyle kaşık kaşık bırakalım. Ocağımız orta ateşte olsun. Çok harlı ateşte olmasın arkadaşlar.
Pişenleri tabağıma alıyorum. Yenilerini ekleyerek bu şekilde tamamını pişiriyorum. Tabağımıza bir yemek kaşığı pudra şekeri alıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tarçın ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Tatlım servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay, pratik, bir o kadar da lezzetli, denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, takipte kalın.